Aa, bana niye öyle bakıyorsunuz Mukaddes teyzeciğim? Ay bir planınız varsa baştan söyleyeyim, ben yokum.
<laughs> Yok ayol yok. Bir planım yok, korkma.
Ay ne bileyim, siz öyle gülünce bir planınız var zannettim, korktum yani.
İremciğim mutluyum, çok mutluyum. Ondan gülüyorum aşkım. Zeynep paçozunu yolladım ya. Ay, <laughs> yani bana evde gülmeyi yasakladılar biliyor musun? Ay ev zaten matem evi gibi. Herkesin suratı beş karış.
Tabii Zeynep gitti diye sizi suçluyorlar değil mi?
Ay İremciğim bilsen ben neler çekiyorum ya şu evde. Yani her önüme gelen beni bir köşeye sıkıştırıp hesap soruyor tatlım, biliyor musun? Ay yani bıktım usandım ya, ben de sürekli sorgudayım yani. Ya Mukaddes niye böyle yaptın? Mukaddes niye şöyle yaptın? Mukaddes senin hiç vicdanın yok mu? Sürekli sorgu sorgu, vallahi sıkıldım ya.
Ay hayır, Zeynep ve Fatih'in ayrılmasından sadece sizi sorumlu tutmaları çok ağır olmuş.
Hayır sorun o değil tatlım. Fatih ile Zeynep'in ayrılmasına tabii ki neden benim. Sorun yani sürekli beni sorguya çekmeleri. Hayır ne bekliyorlar anlamıyorum ki yani ayol. <laughs> Mukaddes Şekercizadeyim ben ya. Tabii ki vicdanım sızlamayacak.
<laughs> Yani Mukaddes teyzeciğim, iyi ki sizin dostunuzum. Karşınızda olduğumu düşünemiyorum bile. Vallahi Zeynep'e acıyorum şu anda.
Ay sen de bir tuhafsın İrem ha. Zeynep'e acıyacağına bana acı ayol. Ay o paçozu evden gönderdim ya. Yani bunun keyfini bile süremiyorum inan. Ah İremciğim ah. Vallahi insan tek başına zaferini bile kutlayamıyor canım. Nerede seninle entrikadan entrikaya, plandan plana koştuğumuz günler ah. <laughs> İremciğim, bil bakalım şu anda ne yapıyorum?
Ne yapıyorsunuz Mukaddes teyzeciğim? Spa mı?
Ay yok ayol, aa, herkes de beni spa yapıyor sürekli zannediyor yani. Ne spası? Çok daha zevkli bir şey yapıyorum. <laughs>
Bilemedim Mukaddes teyzeciğim.
Zeynep'in eşyalarını toplatıyorum ayol. İki gün oldu gelmedi. Artık bundan sonra da gelmez. <laughs> Vallahi yani utanmasam sevincimden zil çalıp oynayacağım.
Ay sende utanma da mı vardı?
Ne konuşuyorsun sen mırmır? Çabuk işine bak. Bana bak. Zeynep'in tek bir kılı dahi kalmayacak bu evde. Ay tatlım, sevincimden seni soramadım vallahi. Sen ne yaptın? Bitti mi sporun? Bittiyse hemen bize gel. Hazır Fatih boştayken ben seni ona bir...
Ya sevincinizi anlıyorum Mukaddes teyzeciğim ama... Benim o işlerle gerçekten hiçbir alakam kalmadı artık.
Aa tatlım ama sen bayağı ciddi gibisin.
Ben kapatıyorum Mukaddes teyzeciğim. İşlerim var. Sonra görüşürüz.
Aa kapattı ayol. <laughs> Bu da iyice bir şaşkın. Bana bak. Ay sende de manda refleksi var ayol. Git git şu resmi de kaldır hadi salondaki. Kız yürüsene sen. Yürüsene kızım. Kaldır şunu kaldır. Kaldır fazlalıklardan kurtulalım ayol. Nedir bu rezalet? Hah? Oh be, ay ne güzel duvarım var benim. Yani kapatıyoruz. Şu duvarın güzelliğine bak. Ay ne güzel de açıldı vallahi. Götür çöpe at. Ay oh içim genişledi sanki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.